Başlamaya hazırım. Sakıncası var mı Mia? Ne tatsız bir sürpriz. Senin için üzüldüm Suzy. Baharatlı yemeklerden nefret ederim. Beni hep hasta eder.
Oh.
Gülmeyi kes Mia. Baksan iyi olur. Kinder sürpriz.
Mmm, yummy.
Ne şans ama. Aman tanrım. Çikolataya bayılırım. Dünyada bundan daha lezzetli bir şey olduğunu sanmıyorum. Suzy, kapa çeneni ve kenara çekil. Ama ne yapmam gerekiyor? Bu acı biberi yemek istemiyorum. Belki çikolata bunu düzeltir ve tadını çok daha iyi hale getirir. Kontrol etmem gerekecek. Bir saniye. Acele etmeyeceğim. Daha iyi bir fikrim var. Ne yapıyorsun? Çikolatayı öylece yalayamazsın. Hepsini yemelisin. Buna izin vermeyeceğim biliyordum. Pekala bak. Bunu ter dökmeden kolayca yapabilirim. Olamaz. İçim yanıyor gibi hissediyorum. Bir dakika, o zaman benim korumaya ihtiyacım var. Daha fazla kendimi tutamıyorum, yanıyorum. Ateşi diğer taraftan üfleyebilir misin Suzy? Üzgünüm, kendimi kontrol edemiyorum. Şimdi bir içeceğe ihtiyacım var. Bu çok daha iyi hissettiriyor. Anne rahatlama. Ay her şeyin bittiğine inanamıyorum. Çok sevindim. Neden gülüyorsun Suzy? Yüzün iyisi içinde. Umarım böyle daha iyidir. Ay hayır, böyle iyi değil. Çikolatam eridi. Dürüst olmak gerekirse yanlışlıkla oldu. Ne fark eder?
Oh.
Artık eskisi gibi olmayacak. Ay canına, hediye gibi duruyor. Bu harika. Bak, bir tane daha Kinder sürpriz var. Harika. Hemen ambalajı çıkarmalıyım. Bu daha iyi. Şimdi bütün gereksiz şeylerden kurtulacağım ve çikolata çeşmesine batacağım. Eminim daha lezzetli hale gelecek. Ay bana da ver. Ay hayal bile etme. Sen bir çikolatayı mahvettin ve artık olmaz.
Mmm.
Çok cimrisin. Yeni yemekler ne kadar heyecan verici. Hadi onları birlikte keşfedelim. Bak, Popit. Harika görünüyor.
Okay.
Kendiminkine ilk dokunan ben olmak istiyorum. Tuhaf. Düğmeler çalışmıyor. Anlamıyorum, bozuk mu? Bilmiyorum, daha yakından bakmayı dene. Ya işte tam ortasından deldim. Şimdi burada bir delik var. Çok garip. Bu arada Popit'in çok güzel kokuyor.
Oh.
Yalamaya çalışacağım. Vay canım, bu marmelat. Çok güzel. Ne güzel bir sürpriz. Eminim sen de benim popitimi yiyebilirsin. Neden bir ısırık bile alamıyorum? Bu çok zor. Dişlerimi kıracağım. Ha, bu acıttı. Yüzüme vurdum. Bir dahaki sefere her şeyi ağzına atma. Üzgünüm. Saçmalıklarla dikkatimi dağıtacak zamanım yok. Şimdi marmelatımı yeme zamanı.
Çikolata ona öncekinden daha iştah açıcı yaptı. Tadı harika. Daha önce hiç böyle bir şey tatmamıştım.
What?
Bunu ben de isterim Mia. En azından bana küçük bir parça ver. Hayır. İşte biliyordum. Sadece oturup oynamamız gerekecek. Bekle. Sanırım bir şey buldum. Popetimin üzerine çikolata dökmeyi deneyeceğim. Eminim bundan iyi bir şey çıkabilir. Hey, nereye gidiyorsun Suzy? Çikolatanın sertleşmesi için buzdolabına koymam gerekiyor. İşte bu harika. Şimdi biraz bekleyeceğim. Sanırım hazır. Ay, çıkarabilirim. Harika. Çikolata hazır. Yakında tadına bakabileceğim. Nereye gittin Suzy? Bir dakika içinde anlayacaksın. Popetimi çikolatayla doldurdum ve buzdolabına koydum.
Wow.
Bak nasıl bir bar yaptım. Bu harika. Sanırım biraz daha çikolata eklemenin bir zararı olmaz. Deneme vakti geldi. Daha fazla dayanamayacağım. Tadı şahane.
What?
Eminim çok güzeldir. Denememe izin verir misin? Yapmayacağını biliyordum. Seni aç gözlü. Sorun değil.
Oh.
İstediğimi alırım. Üzgünüm Suzy. Bu popit artık benim. Ay ne kadar güzel. Sadece zorlamaya ve basmaya devam etmek istiyorum. O kadar bağımlılık yapıyor ki kendimi alamıyorum.
What?
Parmaklarım kendileri tuşlara basıyor. Senin zaten ihtiyacın yok. Ver bana. Ver onu bana. Yırtacaksın. Ne yaptın? Yırttık onu. Suzy neredesin? İşte mahvoldu. Onu almamalıydın. Hepsi senin suçun. Ama yarısı da fena değilmiş. Belki de haklısın. Kullanılabilir. Harika çalışıyor. Açmak için sabırsızlanıyorum. O zaman gidelim. Bu bir mısır koçanı mı?
What?
Belki daha şanslı olursun.
Okay.
Çubukta dondurma.
Yummy.
Haklıymışsın. Hayat neden bu kadar adaletsiz? Keşke senin yerinde olsaydım. Sana ısmarlayabilirim.
Yeah!
Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun Mia? Hiç komik değil. Bence çok iyi. Sadece biraz eğlenmek istedim.
Wow.
Dondurmamı alamayacaksın. Çok lezzetli. Çikolatayla harika gidiyor. Ne kadar güzel oldu. Keşke tadına bakabilseydim. Yardımlı olmadan yapabileceğimi söylediğimi sanıyordum. Harika gidiyorum. Çikolata kaplı dondurma yemek konusunda tam bir ustayım. Sanırım seni yenerdim. <laughs> Sence burası biraz serinlemedi mi?
What?
Hareket edemiyorum. Hey, senin neyin var Mia? Garip, hiç tepki vermiyor. Vay canına, donmuş. Güzel, bu benim için iyi. Dondurmanın tadına sonunda bakabilirim. Artık beni kimse durduramaz.
<gasps> Harika görünüyor. İnan bana Mia, ben senin kadar iyi şekilde dondurmayla başa çıkabilirim. Sen benden daha fazlasını alacaksın. Bana mı öyle geldi yoksa bir şey mi söyledin? Üzgünüm, hiçbir şey anlaşılmadı. Şimdi seni ısıtacağım. Eminim bu bana yardımcı olacak. Nasıl? Daha iyi mi? Ah, hareket edebiliyorum. Bu ne kadar güzel. Beni kurtardığın için teşekkür ederim Suzy. Hayır, dondurmam. Onu yemişsin. Bunu küçük bir yardım ödülü olarak kabul edelim. Ah, işte böyle. O zaman o iğrenç mısırı da yemelisin. Belki çikolata onu lezzetli yapar. Şimdi bunu kontrol edeceğiz. Şimdilik oldukça iyi. Ama pek iyi değil. Tüm tadı hissettim. Neyin peşindesin Suzy? Mısırdan lezzetli bir şey yapmak aklıma geldi. Bunun için tahıllara ihtiyacım olacak. Gerisini atabilirim. Ama neden bir tavaya ve tencereye ihtiyacın var? Hala anlamadın değil mi? Patlamış mısır yapmak istiyorum. Bunun için de mısırların uygun şekilde ısıtılması gerekir. Ah, yüzüme uçuyorlar. Bunun olacağını tahmin etmemiştim. Tamam, artık kapatabilirsin. Harika, harika bir plan. Bunu seveceğini biliyordum. Mısırı bu şekilde eskisinden daha çok seviyorum. Eksik olan tek şey tatlı çikolata kreması. Bunu hemen düzelteceğim. Ne kadar güzel. Çikolata müthiş bir şekilde yayılıyor. Şimdi tamamen hazır ve tadına bakabilirim. Eminim lezzetlidir. Ah evet, daha fazla istiyorum. Suzy, sana en iyi arkadaş olduğumuzu hatırlatmama izin ver. Yani sana bir şey mi ısmarlamam gerekiyor? Pekala. Yakala. Ama atamıyorsun. Daha iyi nişan al. Hiçbirini yakalayamıyorum. Pardon, benim gözlerim iyi görmüyor. Sen isabet ettirmeye çalışmıyorsun bile. Sadece çok yoruldum. Patlamış mısırımı ver, tamam. Senin yardımın olmadan yiyeceğim. Hayır ver, onu bana ver. Hayır, o benim, onu düşürdün. Ağzınla yakalaman lazım. Ne kadar harika. Bu hiç adil değil. Bence her şey eşit olacak. Patlamış mısır bana, kovası sana. Yeni güzellikler süper. Bu sefer ilk ben olmak istiyorum. Vay canına, Coca-Cola fena değil. Kesinlikle. Şansın sana gülümsedi. Seninkini çok merak ediyorum. Brokoli mi? Yapma bunu. Kola istiyorum. Ezik, kabul et. Benimle dalga geçmeyi bırakmıyor. Hiç de dalga geçmiyorum. Sadece başarıma seviniyorum ve çikolatayla kolamı hayal ediyorum.
Okay.
Şimdi zaman kaybetmeyeceğiz.
<gasps> Ne kadar ferahlatıcı bir tat. Süper. Yeni bir şey hissetmenin ve çikolata eklemenin zamanı geldi. Hiç şüphe yok ki içeceğimi daha da güzelleştirecek. Harika. Şişe yine dolu. Neden bir şey akmıyor? İçecek çok koyulaşmış gibi görünüyor. Bir şey yok. Çıkarmaya çalışacağım. Bunu yapacak gücüm var. Nerede? Hey, ne oldu? Iskaladım ve ağzıma girmedi. Yüzüm kirlendi. Ne kadar pasaklısın. Bu herkesin başına gelir. Büyütülecek bir şey değil. Vay canına, çok lezzetli. Son damlasına kadar hepsini yalamaya hazırım. Vay canına. Gerçekten buna değecek gibi görünüyor. Bana da verir misin? Yok artık, brokolin var. Hadi. Bana başarısızlığımı hatırlattığın için çok teşekkür ederim. Bunu asla unutmayacağım. Brokoli çok kötü kokuyor. O berbat kokuyu engellemek için hemen biraz çikolata koymam gerekiyor. Ay, işe yaramadı. İğrenç. Asla kimseye tavsiye etmem. Bana baskı yapma. Sonuna kadar gitmen gerekecek. Tamam, ısrar ediyorsan tamam. Ama inan bana bundan iyi bir şey çıkmaz. Anneciğim, bunu ağzıma koymaya korkuyorum. Çabuk olsan iyi olur. Belki bu şekilde korkunç şeyin tadını almam. Yine de iğrenç. Çok fazla kaldı. Hemen bitirmem gerekiyor. Dürüst olmak gerekirse senin için biraz üzülüyorum Suzy. Ama bu bana yapmak istediğim şeyleri yaptırmana engel değil. Kurallar böyle, sızlanmayı kes. Bu kadar. Bu son kısımda. Oldu mu? Vay canına, su aygırı gibi bir göbeğin var. Hayır. Şimdi bir şeyler olacak. Kes şunu Suzy. Havayı mahvetmeyi bırak, boğulacağım. Özür dilerim.
Hayır ya, ne kadar küçük bir donat. Benim de sade bir donatım var. Çocuklar şok olacaksınız. Kocaman bir donatım var. Ne? Aman tanrım, onu nasıl yiyebilirsin? Ah, önce ben başlayacağım. Ne kadar şanssızım. Ama yine de lezzetliydi. Tamamdır. Ted, şimdi sen. Tabii. Donat. Baksanıza nasıl yiyebilirim. İşte böyle bitti. Anne, şimdi sen. Aa, evet tabii. Nereden başlasam? Aa, bu donat çok ağır. Aa, ne yapacağım? Aa, bir şey buldum. Bir yerden bir şey alacağım. Aa, ama <laughs> burnuma doldu. Neyse. Şimdi güçlü bir adam gibi bu donatı alıp yiyeceğim. Bu yüzden her yere böyle sürmeliyiz ve... Hadi Anne, sana inandık. Ah, hayır, kelebek olamaz. Düşüyorum. Yardım edin. Ah, iyi misin? Galiba hayır. Hayır, iyiyim.
Peki neden böyle bir şey aldım? Bu küçük marshmallow. Benim sade bir marshmallow'um var. Ah, kocaman bir marshmallow. Onu çabucak yemek istiyorum. Ama neyse sen başlamalısın. Evet, tabii ben başlayacağım. Ama benim iyi bir fikrim var. Küçük marshmallow için küçük mutfak yapacağım. Tüm oyuncak mutfağımı böyle koyacağım ve marshmallow'u kızartacağım. Ah, bu ne koku böyle? Aman tanrım, yaktım her şeyi. Olamaz, bu ne? Paramparça olmuş, erimiş. Ama sen yemelisin yine de onu. Tamam, yiyeceğim ama berbat bir şeydi. Gülmeyi bırak Ted. Devam et anne. Sorun değil. Benim her zamanki sade bir marshmallow'um var. Şişin üzerine takacağım ve biraz kızartacağım. O zaman çok lezzetli bir marshmallow olacak. Hazır. Tamamdır. Aa, çok lezzetli. Aman tanrım, bayıldım. Tamam, şimdi Ted. Oh, teşekkürler anne. Hadi bir marshmallow'yu kızartalım. Aa, bu ateş çok az onun için. Aa, bir fikrim var. Bir saniye hanımlar. Alev makinem geldi. Şimdi bu bebeği kızartıyoruz. Gel buraya marshmallow. İşte böylesi daha iyi. Bitti. Hadi tadına bakalım. Bu derecesine lezzetli. Harika bir şey kızlar. Ah, kıskanmayın beni. Kesinlikle şanslıyım. Müthiş bir şey. Hayatımın en küçük patlamış mısırı. İşte bunu anlıyorum. Tamamen sade bir kova. Ted, Ann, bunu görmelisiniz. Kocaman bir kova patlamış mısır. Sonunda şanslıyım. Ama Ted hiç şanslı değilsin. Aa, bir fikrim var. Biliyorum ne yapacağım. İşte şimdi zekice bir fikir kullanarak patlamış mısırımı kocaman yapacağım. Ah, hayır, işe yaramıyor. Neden böyle oldu ya? Tamam. Yiyeceğim böyle. Lezzetli ama çok az. Sonunda yiyebilirim. Yıllardır basketbol oynuyorum. O yüzden tüm patlamış mısırımı ağzıma atacağım. Ve çok hızlı alacağım. Aa, hepsi bu mu? Neden bu kadar çabuk bitti? Neyse neyse hadi. Yaşasın seve seve. Aa, ben de tam da acıkmıştım. Tüm patlamış mısırları kendime alacağım. Aa, paylaşmayacağım, istemeyin bile.
Aman tanrım. Yakalayabilirsiniz bu arada. Ama ne? Hepsi bitti mi? Ya, düştüm. Nancy, iyi misin? Hadi onu çıkaralım. Yardıma ihtiyacı var. Bir yerlerde böyle bir bıçak vardı. Aa, ben buradayım. Çok iyi. Özgürüm şimdi. Yaşasın. Peki bu ne böyle? Kahvaltıda bile o kadar çok yemiyorum. <laughs> Çok komiksin. Benim kocaman burgerim var. Hayır, kocamanı bende. Sizdeki sıradan bir şey. Pet sende ise küçücük. Tamam, ben başlayacağım. Ama yine bir fikrim var. Şimdi bunu kullanacağım. Yardıma ihtiyacım var. Baksanıza. Müthiş. Şimdi böyle kapıldık ve aletimiz hazır. Burgeri buraya koyacağım. Basacağım ve yakalıyorum. Harika. Tam isabet. Çok iyiyim. Yaşasın. Nancy, hadi sen.
Tamamdır. Ben çok açım. Şimdi bir ısırıkta hepsini yiyeceğim. Ne kadar lezzetli çocuklar. Ya Nancy, bu ne işte? Evet, gerçekten de öyle.
<laughs> Çok komik bıyıklarım var.
Çok komik mi? Neyse, sıradaki. Aa, işte ben, sırada benim. Ama bu kocaman bir burger nasıl yiyeceğim? Ah, ısırdım ama bu şekilde hiç lezzetli değil. Bir şeyler düşündüm. Şimdi boks derslerimi hatırlayacağım. Ve bu burgeri paramparça edeceğim. İşte bu. Şimdi ezdim onu ve ısırabiliyorum. Aa, bu ne böyle? Bana böyle küçük bir pizza mı verdiler?
Benim sade pizzam var ve lezzetli görünüyor.
Kocaman bir pizzam var. Bu dünyanın en büyük pizzası mı? Çok şanslıyım. Ya pardon, neden bakıyorsunuz?
Neyse önce sen başla.
Tamam. Bu pizza o kadar küçük ki onu tek ısırıkta yiyebilirim. Küçük ama şaşırtıcı derecede lezzetli. <laughs> Hoşuma gitti.
Ama çok küçüktü. Neyse şimdi ben... Pizza, pizza, pizza bana gel. Sen mükemmelsin. Ah, peyniri nasıl ya? Ağzım sulandı. Ne kadar lezzetli.
Ben de istiyorum.
Kıpırdama. Onu geri koy anne.
Uf, tamam tamam, ye hadi.
Kıskanın beni. Ah, bir fikrim var. Tüm parçaları bir araya toplayacağım ve tüm pizzayı böyle çabucak yiyeceğim. Bu şekilde daha lezzetli. Hey Ted, çok kötüsün. Tamam Nancy, henüz sen başlamadın. Evet, başlıyorum. Ah, o kadar iştah açıcı ki aman tanrım, bu çok lezzetli. Çok heyecanlıyım, duramıyorum. Anneciğim Nancy, iyi misin? Ben de her şey yolunda. Sadece böyle hepsini yemek istiyorum. Aa, bu ne böyle? Yüzümde sucuklar kalmış. Hepsi ağzımda olmalı. Ha, çok komiksin şimdi. Ne oldu öyle? Ah hayır. Bu ne böyle? Karnım. Mükemmel karnım nerede? Bana yardım et. Hey Nancy, neredesin? Acele et, beni takip et. Senin için bir motivasyonum var. Pizza. Hadi kalk, hadi Nancy. Bir dilim istiyor musun? Aferin sana. Biraz daha. Koş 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 koş. Uyan Ted. Baksana güzel kızımıza. Oh, nasıl da güzel olmuşsun gerçekten de. Teşekkürler Ted. Bunu kendim de biliyorum.